Evet, palamut balığı tariflerine devam ediyorum. Bugün palamut plaki tarifi vereceğim sizlere. Önce balığı temizliyorum. Fileto çıkartıyorum. Videoyu izleyin, göreceksiniz nasıl temizleyip fileto çıkardığımı. Bütün kılçıklarını ayıklıyorum. Balığı fileto haline getiriyorum. Hiçbir şekilde kılçık kalmıyor. Orta kılçıklarını da gördüğünüz gibi kesiyorum. Çıkartıyorum. Bu çıkan parçaları atmayın. Genelde çorbada kullanıyorum ben. Kafasını, kılçıklarını, derisini. Palamut çorba tarifim kanalımda var. Yukarıda da veriyorum. Çıkacak sağ üst köşede. Evet, bütün balığımı temizledim. Kafasını da kullanacağım. Kuyruğunu da kullanacağım. Fileto haline getiriyorum. Doğruyorum balığı iri parçalar halinde. Ondan sonra bir kaşık tereyağım var. Biraz zeytinyağı koyuyorum tencereye. Evet. Yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Doğramış olduğum soğanları atıp pembeleştiriyorum. Her zamanki gibi önce soğanla başlıyoruz. Kırmızı biberlerim var. Kapya biberlerim var. Yeşil biberim var. Onları doğramıştım. Onları atıyorum. Onlarla da soteliyorum. Patatesim var. Ufak ufak doğradım. Küp küp doğradığım patateslerim var. Onları da atıyorum. Onları da soteliyorum. 2 tane doğranmış domatesim var. Domatesi bol kullandım.
Tuzum var. Kekiğim var. Kırmızı biberim var. Onları da attım. Kapağını kapattım. Pişiriyorum. 5 dakika pişirdim. Ondan sonra bir çay bardağına yakın su ilave ediyorum. Fazla su koymadım çünkü domatesin suyu yeterli. Bir tane elmam var. Elmamı küp küp doğramıştım. Onu atıyorum. Biraz mayoşluk vermesini istiyorum. Evet, geldik balıklarımıza. Balıklarımı koyuyorum, ilave ediyorum. Limonlarımı diziyorum. Bir tane limonum var. Doğradım. Limonumu diziyorum. Kapağını kapatıyorum. Aşağı yukarı bir 20-25 dakika pişiriyorum. Bu arada salata yapıyorum. Marulumu doğradım. Yeşilliklerimi doğruyorum. Tere var yanında. Balıklarımız bu arada pişiyor. Bir limonu sıktım. İçine zeytinyağı ilave ediyorum. Evet, zeytinyağı ekledim. Tuz attım. Kırmızı biber attım. Kekik koydum. Bunu güzelce çırpacağım. Salatama sos hazırladım. Evet, salata sosum da tamam. Bunu salatama güzelce döküyorum. Karıştırıyorum. Evet, salatamız da hazır. Bu arada balıklarımız pişti. Gördüğünüz gibi. Çok da lezzetli görünüyor.
Bu arada ekmeklerim var. Kızarttığım ekmekler var. Bunları kroton yapacağım. Biraz tereyağına zeytinyağı ilave ediyorum tavaya. Ekmeklerini küçük parçalar halinde doğrayıp kızartıyorum. Buğulamanın yanına çok yakışır. Tavsiye ederim. Biraz kırmızı biber attım. Evet, ekmeklerim de kızardı. Onlar da hazır. Çıtır çıtır oldular. Şimdi servise geçiyorum. Evet, önce balıklarımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok nefis görünüyor. Tadı da çok nefis. Yanında kızarmış ekmekle, yağda kızarmış ekmeklerine servis yapıyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.